Kuki ferma. Bekle. Hüseyin hocam yaklaşıyor, evet. Yaklaşın hocam. Bas. Çok güzel. Aferin Kuki. Hadi gel kızım. Hadi gel. Aferin Kuki. Hadi getir. Hadi getir kızım. Aferin sana. Bul onu. Hadi. Çok güzel. Getir kızım. Getir. Gel. Gel. Kuki. Kuki. Gel kızım. Gel. Gel. Buradayım. Kuki. Gel. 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 Aferin sana. Aferin kızıma. Getir. Getir. Aferin kızım. Hani. Hani kızım. Hadi vur. Hadi getir. Aferin.